Merhaba arkadaşlar.
Her, her zaman arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Liaroy oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar işte.
Abim de var yanımda, oynayacak. Ben de bakacağım. Saniye Kavak videoya, Abdullah Kavak videoya yükleyeceğiz. Saniye Kavak'a da yükleyeceğiz.
Merhaba, merhaba.
Evet, merhaba arkadaşlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birlikte Free Fire Max oynayacağız.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Yani çok güzel bir oyun. Yani inşallah
Saniye Kavak videoya yükleyeceğiz Abdullah Kavak'ta.
şimdi Free Fire oynayacağız. İnşallah YouTube telif vermez. İnşallah. İnşallah diyorum, telif vermez. Ee, bunu ilk birinci serisini de çektim. Ee, şu anda izliyorsunuz. O girdiğini, bu videoyu izliyorsanız o kanala, bu kanala girin. Birinci videoyu da izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Abim bana konuşma biliyor. Ben de diyorum işte.
Neyse arkadaşlar. Biz yanlış önemli. Başladık.
Diyor abi. Abi çekti.
Tamam Elif.
Yere çek.
Aha. Of! Elif pardon. Oğlum sen mi seçiyorsun ya?
Çekti.
Minnoşum tamam bak. Minnoşum. Çekeceğim, çekeceğim, çekeceğim. Şşş, buldum vallahi buldum. Ya. Bu soruyu ben nasıl seçtim ya? Ben nasıl seçtim? Oo. Oo, A V M seçtim.
Ya Abi yeri çekti.
Aa! Dur, ölüyordum.
Öl, öl, öl oyunda, öl, öl.
Headshot. Tam kafasını şurasını.
Baba abim yeri çektirmiyor yere.
Tamam, tamam, tamam.
Baba abim
Çektirdin o değil, tamam.
çıktı. Baba abim çektirmiyor.
Tamam, tamam, tamam. Elif bilersen oynayacağım arkadaşlar. Gör bakalım oynayabiliyor mu videolarda.
Oynarım. Oynarım.
Nasıl vurdu? Çok iyi. Şimdi sıra bende. Bir tane Groza, bir tane. Bu. Bir tane de Uzi. Hadi. Oh, yes. Tekte bitiyor yani bunun mermisi. Çok hızlı bitiyor.
Baba abim yeri çektirmedi.
Elif.
Baba abim yeri çektirmedi.
Elif, Elif çık. Hatta kameraya çıktım. Seni gösterecektim. Ama maalesef kaybettim arkadaşlar. Yani. Üç üç üç. Düzgün bir şey seç lütfen. Oo. Evet, tek bu değildir. Hadi.
Baba. Uyansana.
Söyle Elif. İstiyor mu? İstiyor mu? Tamam baba bırakayım.
Baba baba.
Ya çektirdik işte.
Ya ben çektiremedim.
Elif çektirdin, çektirdin, çektirdin.
Çektiremedim.
Lan çektirdin diyorum.
Ya çektiremedim.
Bak Elif. Yaşam riski. Ne alaka?
Ya. Son bir maç var Elif. Son bir maç var.
Tamam abi.
Bakalım oynayalım. Bir tane bu. Bir tane A K M. Bir tane de Groza. Bir tane de
Babam bırak dedi telefonu. Babam bırak dedi.
Dur Elif.
Ben oynayacağım sonra. Ama çekmeyeceğim video.
İnşallah yorum yaparsın canikler. Kanalıma abone olun. Yorum yapın. Like atın yeter. Sen, sizden istediklerim bu.
La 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 la.
Kaybettim. Yenilgi. Hayır. Ya. Hayır ya. Kaybettim. Ama çok iyiydim yani. Öyleydim. Neyse sağlık. Canikler eğer kanalıma abone olup e, video beğenip yorum yaparsanız belki her gün e, video gelebilir. Neden olmasın? Canikler benim. Canik, caniklerim benim.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Size olduğum yeri çektirmedi.
Bir tane şu. Bir tane şu. Ya. Ne? Oha! Çekti kafadan vurdu. Tak. Tak dedi. Hı?
Oğlumun tabancası tak yapıyor amcası.
Abi. Tak tak yapıyor. Amcası.
La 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 la. Baba la la.
Tak tak yapıyor amcası.
Amcası. Al sana taytayası. Göstersin metayası.
Oğlum tamam.
Tabancası.
Tak yapıyor amcası.
Tak tak yapıyor amca. İnşallah onu seçmez.
Oğlum tabancası tak tak yapıyor amcası.
Of, iyi.
Nanay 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 bop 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 bop. Abim kaç. Abim kaç. Hayır, kaç.
Git. Ölürsün böyle. Bu ne lan? Oğlum Hindistan'da mı oynuyor? Çok değişik yani. İlk defa Hindistan'da bir oyna adamla oynuyorum.
Abim niye çekti beni? Aa!
Tamam, çektiriyorum, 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 çektiriyorum. Neyse arkadaşlar. Ee, iki olduk. Sıkıntı, sıkıntı etmeyelim.
Telefonu bana.
İki iki olduk, sıkıntı etmeyelim.
Telefonu bana verir misin?
Bir tane şundan alayım. Bir tane şundan alayım. Bir tane de şundan alayım. Neyse. Çekmiyorum bunu.
Burada süpürgede mi telefon abi?
Paşam paşama. Paşam paşama. Durum üç iki.
Telefonu bana verir misin?
Ya dur, kaç dakika olmuş? on iki dakika. Yani arkadaşlar çok iyi. Durum işlendi. Güzel silahlar seçtim. Oğlum bu pompalı o kadar mı zarar veriyor? Sen ne diyorsun abi? Sen ne diyorsun? Gel ulan buraya. Senin bu pompa.
Verir misin?
Kazandık arkadaşlar. Ee, yani duruma işleyemedik ama kaybettik. Ka- yani kazandık. Çok mutluyum arkadaşlar. Buradan e, görüşürüz diyorum. Yani kanalıma abone olun. Hatta Saniye Kavan kanalıma abone olup yorum yapabilirsiniz. Like da atabilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. Hemen yani görüşürüz. Bay bay.